Aga ben öyle sıkıyorum.
Arkadaşlar az önce paylaşacağımız bir video vardı. Arkadaşlarla beraber Jenga çektik ama oyundan çıktık. Yanlışlıkla kayıtta kapandı. Ondan şimdi başka oyuna girecektik. Tam girerken kayıt kapandı. Bunun için özür dileriz. Bu da devamı gibi olsun. Şimdi Big Paintball oynayacağız. Az önce oynadığımız Jenga. Onu zaten bugün videosunu çekmiştim. Onu biliyorsunuz. Bu da Big Paintball. Paintball ne ya?
Arkamda öldüm.
Paintball.
Ben değilim.
Bunu oynayacağız. Birazcık ben ilerlemiştim. Size demiştim hatta. Ben bazı oyunlarda ilerlemiştim. Onları ben size anlatayım diye. Oyun kolay. Adamları vurarak para kazanıyorsunuz. Ben 3 tane silah aldım şu an. En sonuncusu AMP'yi, UMP'yi kullanıyorum şu anda. Oyunu kısaca anlatmak gerekirse birbirimize sıkıyoruz.
UMP mi oldu oğlum? Arkadaşlar bende tabanca var.
Yani.
Uzi var. UMP var. Sonra var. Ondan sonra sniper var. Sonra minigun var.
Oğlum sende amma şey varmış.
Ben aldım ben onu. Kanka Yusuf boş değil.
Bende şu an AMP var. Ay UMP. Yanlış diyorum sürekli. Birini kestim.
Orada arkadaşlar oyunumuzda bir tane VIP abimiz var.
VIP. Kanka ben VIP mi bilmiyorum. VIP ne oluyordu lan? Unuttum.
Robux'la güçlü silahlar alıyorsun.
Aa, Robux'luysa kötü. Kanka adı Gabriel mi?
Bilmiyorum. Sanırsam kanka evet. O beni öldürdü evet. Elinde şey bu silah var.
O galiba çünkü kanka çok iyi oynuyor adam.
Evet.
Bir de.
Elinde bu silah var.
Burada kim var lan? Aa öldürdüm.
Bilmiyorum. Vurma Yusuf. Yusuf.
Birini öldürdüm, biri de beni öldürdü.
Herkes kardeş arkadaşım.
Emine Nine. Emine Nine. Kanka görüyorsunuz mu? Emine Nine.
Nuket Town, Nuket Town, Nuket Town.
Nuke Town.
Gibi Nuket Town. Nuket Town.
Nuke Town'dayım ben.
Oo, benim dünyama geldik. Toprak benim dünyama geldik.
Ben mavi takımım.
Ama İlbeyi bende. İlbeyi bende. Bu arada arkadaşlar, iyi.
Oley. Seni takip ediyorum.
Arkadaşlar size de söyleyeyim. Bu benim oyunum değil mi? Aa toprak iki. Ben birinciyim. Ay ikinciyim.
Yusuf neredesin lan? Şurada mısın? Yusuf beni bekle. Geronimo. Lan.
Güçlü silahlar var. Milyonlar P90 var.
Biz o yok. O yüzden bu şekilde yaşıyoruz.
Kanka ben sürekli sıkarak gidiyorum.
Hadi hadi. Fark. Abi şey ya.
Adamın içinden mermi geçiyor.
Oo. Toprak.
Kanka ben şey diye duymuştum. Bu oyunda hileciler varmış çok.
Bu ne mi toprak? Yapamadım ben.
O iki kişiyi aldım. Arkadan kim bana sıkıyor?
Yani ben şu an rastgele sıkıp da hepinizi vurmuş olabilirim.
Bir şey diyeceğim.
Hayır.
Bir şey diyeceğim. Ateş etmeyen makine beni öldürdü. Bu saçma değil mi? Biraz saçma sanki.
Yani saçma.
Ateş etmiyor ki. Yani nasıl vuruyorsun beni?
Açık oyuncusu. Of. Ben arkadaşlar karşıma sıkın ve onları geberteceğim.
Arkadaşlar ben biraz kötü olabilirim. Adam var. Şu üstü altın olan adam var. Haberiniz olsun. Yakınlarda şu an. Base'te. Aa gördüm.
Ay.
Gördüm. Of. Headshot. Toprak vurma. Toprak. Videodayım Toprak.
İlmi, pardon, bilmiyorum. Görmedim senin adını.
Oğlum nasıl görmüyorsun lan?
Arkadaşlar ben herkesin sonundayım, neyse geç.
Doktor gibi giyinmiş biri işte. Sıkan kim? Toprak sıkma. Toprak sıkma. Toprak benim o.
Benim aklım. Bismillahirrahmanirrahim.
O makineyi kim koydu oraya?
Hoppa arkadaşlar.
Lan mouse'umu göremiyorum.
Nasıl ya? Yardım.
Oha.
Adım sakin olun ileride.
Plager yedi. Yusuf biraz kurtarsan bizi.
Al geldim.
Gale.
Al kardeşim.
24.000. 18.000'e ben başka silah alacağım yakında. Biraz para kasmak lazım.
Ben tamam lan. Ağır silahlı bir köy.
Makine başka yere bakıyor. Yardım edin, yardım edin. Şurada makine var. Makine patlayacak.
Ağır silah.
Patladı.
İlmi, cana bak.
F.
Ay İlmi.
Oğlum ne oluyor lan? Aa, adam tepedeymiş.
Ben vurdum. Aa, altta Gale varmış lan. Yakınlarda Gale var, haberiniz olsun. Vurmadıysak.
Oğlum, Duman baba gel buraya.
Mr. Herkesin adını gösteriyor resmen.
Adam.
Noob oynamıyor. Çok noob. Ya arkadaşım.
Oh.
Hay. Toprak. Toprak.
Bir çaktım kardeşim.
Toprak gel buraya. Seni bir öldürmem lazım. Toprak. Toprak gel buraya. Seni bir öldüreceğim. Bu kim lan?
Beni burada öldür.
Arkadaşlar birinin bez bebeğine ihtiyacı var. Biri bebek gibi giyinmiş.
Kardeşim beni falan gelmiş olabilir.
Bebek gibi ama pro. Toprak gel buraya. Seni bir kere vuracağım ben.
Hadi bakayım.
Toprak! Toprak sırma. Sıkma. Yanlış oldu.
Bir saniye kaçıyor.
Lan drone geldi. Birinin beze ihtiyacı var.
Kanka duman benim orada.
Toksik.
Ne?
Yok oğlum, adamın adını söylüyor. Sıkma oradan, sıkma. Oradan sıkmak kolay tabii.
Oğlum bizim bütün takım buradan sıkıyor. Susi'nin taretine.
Arkadaşlar makinelerde bir sorun var. Sıkmadığı yerde adam vuruyor makineler. Oo, biri gitti.
Abi ben niye bu kadar iyi oynuyorum be? Abi diyorum.
Benim lan benim.
Kardeşim. Bence değiştir. Değiştireceksin.
Makineyi vuruyorum, arkadan adam vuruyor.
Vuramam.
Dun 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 dun.
Ben vurmadım.
Şurada bir tane makine var. Onu vurabilir miyiz? Şurada. Toprak dur. Toprak dur. Toprak dur. Toprak sıkma.
Susi.
Toprak.
Efendim.
Toprak sıkma. Geliyorum oraya. Geliyorum yanına.
Susi. Adam olacak. Susi.
You lost. Hadi lan orada. You lost.
Sıkalım birazcık.
Ben telsiz koydum bir tane.
Bak ben hile ya. Sana demiyorum
Kim sıkıyor? Toprak sıkma. Toprak sıkma. Gel buraya. Toprak sıkma.
O kişi sen kime sıkıyor?
Seni öldüreceğim demiştim ama bir kere.
Tamam.
Gel Toprak, barış yapalım oğlum. Gel sen de takıma gir bizim.
Ama kanka farklı takımlardayız. Ne yapacağız? Aa, hayır. Bana P90 lazım.
Oğlum. Çete yazalım. Jet bilmem ne falan, onu öldürmeyin falan yazalım. Mavi takıma gir.
Ya şimdi sikeyim. Ha. O adam hile. Kanka seni ben alabilir miyim? Sen vurmadın, adam hile. Bizim takımda değil mi? Evet. Evet. P90'ın evin arkasından beni nasıl vurdu?
Birini vuruyorum, biri beni vuruyor.
Ben
Nasıl bir şey?
İlbey.
Efendim.
Onların takımından
Ne diyorsun? Sesin gidiyor.
İlbey onların takımından birisi hile.
Evet, hile.
Kanatlı olan.
Kanatlı şey Gale mı? Üstü şey olan. Dördüncü. Dördüncü şu an.
Hile arasında bu.
Şu an dördüncü o değil mi?
Bakayım. Evet o. O iyi öldürdü.
Adam 27 kişi öldürmüş.
İlbey.
Bak.
İlbey. Bana bir yapmayacak mı?
Oğlum videodayız lan. Seni var ya buradan vururum.
İlbey.
Vuruyor mu birini ben şu an? Lan.
Ben şu an ne yapıyorum bilmiyorum. Görüyorum. Özel harekat olarak görüyoruz zaten. İlbey bizim ekip öldürüyor.
Gel lan buradan sık. Gel lan.
Gel. Aa, İlbey ne oldu İlbey?
Kekomans diye biri var. Onu vurursak.
Adam. Adam bu herkes ne? Of İlbey tam.
Bu arada ben hiç konuşmayı unuttum lan. Like atmayı unutmayın. Bak burada da gösteriyor. Free gun. Neyse boş ver.
Buraya
Orada en azından like işareti vardı orada. Siz de onu yapın ve abone olmayı unutmayın. Toprak.
arkadaşlar eğer varsanız siz de İlbey görürsünüz. Yani öldürürüm. O oyunda BS. Adlarımızı vereceğiz orada. Kardeşim bizden iyisi mezarda.
Bu arada arkadaşlar şey söyleyeceğim.
Şuradan bizden iyisi o da bizden birisi.
Bazı kişiler bana sürekli istek atıyor. Kim atıyor ya? <laughs> Atmayın, kabul etmiyorum işte. Anlayın.
Bizden iyisi o da bizden birisi kardeşim.
Lan. Oğlum sinir.
P90 vurdu.
Ya ucundan kaçırıyorum ya.
İlbey, ölüyorsun İlbey, yerde sürünüyorsun İlbey.
Ya sıkmayın oğlum bir.
Yavaş. Var ya, taramalı tüfek gibi tarıyor sizi. Bak, ya oraya koyacaktım artık. Yanına gelmiştim, oraya türlü koyacaktım.
Ya oğlum tam da şeyi koyacaktım. Makine koyacaktım ya.
Okey.
Ben kaç kişi öldürmüşüm onu göremedim ya. Neye basalım? Sujin'e basalım değil mi? Ben Sujin'e bastım onu.
Arkadaşlar, geçtik vallahi bir şey yok.
Bana Akimbo Uzi geldi.
Vallahi çok kötü. En kötü harita.
Bir şey diyeceğim, bana bedavaya şu an Akimbo Uzi geldi.
Gördünüz mü? Arkadaşlar oyun değiştiriyoruz. Oyun değiştiriyoruz.
Tamam.
Hayır değiştiremiyoruz. Güzel. Güzel bu.
Kanka değiştir.